Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi bahçemden topladığım eriklerimden erik pestili yaptım. Bunu paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Tenceremize eriklerimizi aldık. Üzerine de bir çay bardağı su ilave ediyoruz ve ocağımıza alıyoruz. Eriklerimiz on beş yirmi dakika daha güzelce kısık ateşte kaynadı. Artık iyice yumuşadı. Şimdi süzekten geçireceğiz. Eriklerimizi güzelce süzeğimizden geçirdik. Çekirdeklerini ayıkladık. Onları bir kenara alıyoruz. altı su bardağı da klasik su bardağıyla toz şekerimiz var. Süzekten geçirdiğimiz eriklerimizle toz şekerimizi tenceremize koyup ocağımıza alıyoruz. Tenceremizi ocağımıza aldık. Altını açalım. Eriklerimizin üzerine toz şekerimizi ilave edelim ve karıştıralım. Gayet güzel bir kıvama geldi. Şimdi içerisine sıktığımız yarım adet limonumuzun suyunu da ilave ediyoruz. Ve beş dakikada bu şekilde kaynatıp ocağımızın altını kapatacağız. Şimdi şöyle bir tepsim var. Yine aynı şekilde onu da ıslatıyorum. Yine suyunu boşaltalım. Onu da yine ortadan şöyle koyalım. Şöyle bir güzelce yayalım. Bir bakalım. Bu da yeterli. Tepsilerimizi hazırladık. Şimdi güneş gören, rüzgar alan balkonunuz olabilir, bir teras olabilir. Orada kurumaya bırakacağız. Havanın nemlilik durumuna göre fark edebilir kuruma süreleri. Geceleri içeri alabilirsiniz. E, şeker oranını kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu nişastasız bir pestil. E, nişasta da ilave edebilirsiniz. Şekerini de azaltabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış.
Pestilimiz iki günde kurudu. Ben biraz da susam atmıştım farklı olsun diye. Şimdi tam ortasından keselim. Şöyle ikişer santimlik bantlar halinde kesebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi harika bir şekilde çıkıyor. Ben şimdi rulo yaparak çıkaracağım. Bıçakla yine köşesinden şöyle kaldırın. Tepsiyi ıslattığımız için hiçbir yapışma yok. Direkt rulo yaparak kaldırıyorum. Sade de yapabilirsiniz. Diğerlerini ben sade yaptım. Ceviz de serpebilirsiniz içerisine. Bazılarını da muska şeklinde de sarıp çıkarabilirsiniz. Üçgen şu şekilde. Bu şekilde de çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Kendi bahçemizden ve kendi evimizde yaptığımız mis gibi erik pestilleri hazır. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.